Giant Türkiye'den herkese merhaba. Hoş geldin İbrahim.
Hoş bulduk Berk. Bugün nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben biraz üşüyorum, o yüzden Giant'ın yağmurluğunu giydim.
Tamam, iyi yapmışsın. Şık duruyor bayağı.
Bayağı güzel gerçekten.
Evet. E, bugün ışıklar var menümüzde.
Evet, Recon H L sekiz yüzü çıkardım ben.
Tamam.
Aslında e, lümen değerleriyle birbirinden ayrışıyor.
Hı hı.
Genel olarak aynılar. Özellikle sekiz yüz ve üzeri lümenler. Şöyle ışığa kabaca baktığımız zaman alüminyum kasası benim ilgimi çekti.
Hı hı.
Bu ısı yayma özelliğine sahip.
Hı hı.
Isındığı zaman tek bir noktadan ısınmasın diye. Onun dışında yanında iki tane pencere var. Bu pencereler ne işe yarıyor?
Evet. Onlar da iki yüz yetmiş derece görünebilirlik sağlıyor.
Anladım. Yani e, ışık kaynağından sadece önümüzü değil aynı zamanda yanımızı da aydınlatıyor bu sayede.
Evet. Evet.
Ben özellikle bunu hatırlarsan yaptığımız gece sürüşünde böyle elim gidondayken elimin gölgesi ormanın içerisine dağılıyordu adeta.
Hı hı. Hı hı. Hmm, evet.
Bayağı bir alan aydınlatıyor.
Evet.
Dolayısıyla önümüzü, hemen önümüzü ve çevremizi görmemiz için önemli bir özellik diye düşünüyorum.
Önemli.
İstersen teknik açıdan devam edelim. Ee, Recon H L zaten ismiyle başlayalım.
Hı hı.
Recon H L Headlight yani kafa lambası.
Hı hı.
Ee, biz ön far olarak değerlendirebiliriz bunu.
Evet.
sekiz yüzde sekiz yüz lümen değerinde e, ışık gücü olduğunu anlatıyor. Bu lümen değerleri e, bize şunu ifade ediyor. E, ışık kaynağından bir metre öteye bir metrekarelik alana ne, alana ne kadar ışık düştüğünü, yani orayı ne kadar aydınlatabildiğini.
Hmm.
E, bu da sekiz yüz lümen gücünde aydınlatıyor. Bu bizim için e, özellikle yüksek hızlarda e, gerçekten yeterli.
Hı hı.
Senin de tecrübelerini ben burada merak ediyorum. bin sekiz yüz lümen gücünde kullanıyorsun ama düşük modda kullandığından bahsetmiştin.
bin sekiz yüz kullanıyorum. Hı hı. Evet, yani bin sekiz yüzde de üç modu var. Yüksek, orta ve düşük. En yüksek modu zaten bin sekiz yüz. bir buçuk saat gidiyor. E, orta modu dokuz yüz lümen. O da üç buçuk saat gidiyor. dört yüz elli lümende de yedi saat gidiyor. Ben genelde dört yüz elliyi kullanıyorum. Gayet yeterli oluyor dört yüz elli lümen.
Yani yüksek hızlarda yeterli mesafeyi aydınlatabiliyor mu?
Aydınlatıyor, gayet aydınlatıyor.
Fazlasıyla aydınlatıyor.
Bazen inişlerde mesela özellikle gecede dokuz yüze bir yük-, yükseğe alabiliyorsun.
Daha yüksek hızlara ulaştığı zaman lümen gücünü arttırıyor çünkü.
Evet, evet. E, çünkü güvenlik için etrafını görmen daha iyi oluyor.
Anladım. İstersen ezberden konuşmayalım. Ee, bir de bunun modları var.
Tamam.
Mesela söyleyelim buradan. sekiz yüz lümen değerindeyken bir buçuk saat, dört yüz lümen değerindeyken üç saat otuz dakika, iki yüz lümende yedi saat, iki yüz yüz lümen dediği Smart Mod. E, Smart Mod'un gündüz modunda otuz sekiz saat, gece modunda da üç saat otuz dakika. Bir de Flash modu var. Flash modunda da yüz lümen veriyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani en düşük yüz lümen, en yüksek sekiz yüz lümen veriyor bu ışık.
Hı.
otuz sekiz saatten bir buçuk saate kadar verdiği lümen gücüne göre dayanabiliyor. Ben tekrardan açıp açmak istiyorum.
Tamam.
Mesela bu ışığı açtığımızda burada yeşil bir ışık yanıyor.
Evet.
Bu yeşil ışık bize ne anlatıyor?
Şarjını gösteriyor aslında. E, yeşil yanıyorsa yüzde yetmiş ile yüzde yüz arasında demektir.
Hmm. Hı hı.
E, turuncu yanarsa da yüzde kırk ile yüzde yetmiş arasında bir değerde olduğunu gösteriyor.
Turuncu yanarsa? Hı hı.
E, kırmızı yanarsa da yüzde kırk ile yüzde yirmi arasında olduğunu gösteriyor.
Kırmızı yanıp sönmeye başlarsa da yirmiden daha düşük, e, artık sönebilir.
Artık ışığımız her an sönebilir anlamına geliyor yani.
Dikkat edin diyor aslında orada size.
Hmm.
Artı bir özelliğini söyleyeyim. Bu ışığı kullanırken de şarj etme özelliği var. Bütün Recon'larda.
Hmm.
Powerbank bağlayıp uzun bir yola çıkıyorsanız eğer, ışık takılıyken şarj etme yerinden,
Şarj etmeye devam edebiliyorsunuz. Yeşil yanıyor fakat biz modlar arasında giderken mavi smart mod demek, yani akıllı mod.
değil mi? Evet.
Akıllı modda e, ışığın ön tarafına koyulan sensörler aracılığıyla ortam ışığını kendisi algılayarak hangi lümen değerinde kullanacağına kendi karar veriyor.
Hmm. Hı hı.
Bu lümen değerinde smart moddayken maksimum dört yüz lümenle çalışmaya başlıyor. Yani sekiz yüz lümenlik kapasitesini yarı yarıya düşürüyor.
Hmm.
Bu gece sürüşlerinde.
Hı hı.
Gündüz sürüşlerinde ise çakar modda yüz lümenle iki yüz lümen arasında yine ortam ışığına bağlı olarak ayarlıyor.
iki yüz lümen arasında. Hı hı.
Bu sayede bataryasının ömrünü uzatıyor. Bu ilk çıktığı zaman e, bu özellik ona ödül getirmişti. Tasarım olarak çok şık, siyah, çok ince.
Evet.
Bisiklet üzerinde de bisikletin estetik görüntüsüne değer katan bir tasarımı var gerçekten.
Evet.
Benim çok hoşuma gitti. Ben açıkçası kendi kullanımımdan örnek vermek gerekirse sekiz yüz lümeni yol bisikleti e, kullanımında oldukça verimli görüyorum.
Hı hı. Evet.
Aydınlatabildiği mesafe ve batarya ömrü açısından. bin yüz de tercih edilebilir.
Evet.
Fakat bin sekiz yüz bana çok geliyor mesela.
Evet, bin sekiz yüz zaten daha çok böyle gece zifiri karanlıkta, özellikle ormanda ya dağ bisikleti yapanlar ya da işte uzun yol tura çıkanlar için.
Evet. Evet, çok zifiri karanlık olacak ki çok geniş bir alanı görmen gerekecek.
Evet. Evet. Evet, o zaman kullanılabilir.
Bizim zaten yollar da dar.
Evet.
Dolayısıyla yol bisikleti kullanımında ben sekiz yüz lümeni öner öneriyorum. Zaten o yüzden bunu seçtik.
Evet, yani birazcık da fiyat performans ürünü bu baktığın zaman bu bütün ürünlerin arasında.
Kutudan neler çıkıyor? Bir sürü aparat var burada.
Kutudan neler çıkıyor?
Bunlar ne?
Evet, bayağı bir aparat. Bu gidon bağlantı aparatı orijinal, kendi kutusundan çıkan.
Hı hı.
Altına bir kauçuk var. Bu da gidonu çizmesin diye. Aynı zamanda daha iyi sabitlemek için ışığı. Üç tane kayış var. Uzun olanı aero gidonlar için tasarlamışlar. Ee, standardı evet, gidonlar için.
Standart otuz bir nokta sekiz herhalde daha çok. Hı hı.
Diğeri de gidona taktığınız bir aparata ışığı takmak için daha dar bir yuvarlak silindir küçük olanlar için tasarlanmış.
Çapı daha küçük olan.
Şöyle bir GoPro aparatı çıkıyor. GoPro takılan her yere bu ışığı takabilirsiniz aslında. Özellikle Garmin Mount'un altında GoPro aparatı olan altında bunu takıp isterseniz ışığı takıp isterseniz GoPro'yu takabiliyorsunuz.
Evet.
İşte aynı şekilde kaska takılan bir GoPro aparatınız varsa bunu takıp ışığı kaska da takabilirsiniz.
Evet.
Evet.
Bir de alyan çıkıyor.
Şarj kablosu.
Şimdi biz bunu şu şekilde şu plastik parçaya, sert plastik parçaya ve şu çıt sesi önemli gerçekten. H L sekiz yüz, H L bin yüz ve bin sekiz yüz bunlar aslında birbiriyle hemen hemen aynı.
Hı hı.
Sadece lümen değerleri daha farklı.
Evet.
bin yüz Smart modda gece kullanımında beş yüz lümen, H L bin sekiz yüzde dokuz yüz lümen veriyor.
dokuz yüz lümene veriyor.
H L bin sekiz yüzü daha geniş bir ebat görüyoruz.
Evet. İki, iki, gö-, iki gözü var onda.
Dolayısıyla daha iki gözü var.
Evet. Daha fazla.
Bataryası da aslında e, o düşük modlarda daha fazla dayanıyor. Mesela bunda dört yüz lümendeyken üç saat otuz dakika gidiyorken, e, smart modda dört yüz.
E tabi. dört yüz elli ile yüz lümen arası veriyor.
Dö- Evet.
kırk saat diyor mesela.
E, peki senin kullandığın düşük modda kaç veriyor?
Sabit dört yüz elli lümende de yedi saat veriyor.
yedi saat veriyor. Yani aslında bu dört yüz lümende üç, üç saat otuz dakika veriyorken bu da dört yüz elli lümende yedi saat gidiyor.
Evet. Buçuk saat. yedi saat veriyor.
Dolayısıyla gece uzun sürüşler yapanlar aslında bin sekiz yüzü tercih edebilirler.
Hı hı. Ki-, kesinlikle. üç yüz elli modelimiz geldi yeni.
Bu yeni geldi.
elli üç gram ağırlığı var onun.
Gerçekten çok hafifmiş.
Şey, aparat hariç. Aparatı da aynı sistemin kauçuk şeklinde onun.
Hı hı.
Daha pratik bir sistem.
En önemli konulardan bir tanesi o. Biz bu ışıklardan gerçekten çok sattık. Şu güneşten ve hava şartlarından takıp çıkarmaktan esneterek yaptığın için bu kayışlarda zamanla bozulma meydana gelebiliyor, deforme olabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Deforme oluyor.
Bizden yenisini istediklerinde stoklarımızda yoktu.
Evet.
Artık bütün bu yedek parçaları tamamladık.
Hı hı.
Dolayısıyla gönül rahatlığıyla bizden bu ışıkları almaya devam edebilirler. Peki üç yüz elli ile sekiz yüzü kıyaslarsak üç yüz ellinin öne çıkan özellikleri ve biz bunu kime öneriyoruz?
Hı hı.
Ondan bahsedelim.
Hmm. sekiz yüzü yol bisikleti böyle, e, gece sürenlere öneriyoruz. üç yüz elliyi de daha çok şehir içinde, e, binen, hani zifiri karanlık olmadan ama aynı zamanda önünde görebileceği şekilde binen şehir bisikletçilerine öneriyoruz.
Hı hı. Ben burayı biraz açmak istiyorum. Mesela lümen değeri sekiz yüz, iki katı kadar üç yüz ellinin. Yol bisikletlerinde yüksek hızlarda gittiğimiz için daha uzağa görmemiz gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Ama şehir bisikletinde o hızlara ulaşmıyoruz. Daha yavaşız.
Evet. Evet.
Dolayısıyla o kadar da ileriyi aydınlatmasına gerek yok. Bunun için bizim buna harcayacağımız paraya ihtiyacımız yok.
Evet.
Ve şehir içinde zifiri karanlıktan çok bahsedemiyoruz zaten.
Evet.
Çünkü ortam aydınlatması her zaman oluyor.
Evet. Evet.
Yine önümüzü görebilecek kadar ama ihtiyacımızdan daha fazlasını da para ödetmeyecek bir ışık olarak ön plana çıkıyor.
Kesinlikle ve
Bunu da yol bisikletçileri kullanabilir bu arada.
kullanabilir tabii.
Ama, e, biz yüksek hızlarda performans odaklı binenlere özellikle o sabahın zifiri karanlığında sekiz yüzü daha verimli buluyoruz.
Evet. Yüzde böyle artık sizi görmeleri için aslında tasarlanmış ışıklardan biri.
Hı hı.
Hani sizin yolu değil de, e, daha çok
Evet. Önümüzü pek, pek a-, görünecek kadar aydınlatmıyor ama bizi oldukça görünür kılıyor tabii.
Evet, yüz, yüz lümen. Evet, kesinlikle. Bir çakar modları zaten daha çok var.
Hı hı.
E, bunun da kayışı bu şekilde. Plastik bir kayış geliyor. E, bunu da yine şehir bisikletine binenlere öneriyoruz yani.
Evet, yani gezinti amaçlı sahil yolunda bisiklete binenlere.
Evet. Minik minik, hep küçük bir ışık yani, yerde kaplamıyor böyle.
Peki bir de bunların su geçirmezlikleri var.
Gösteriyoruz. Evet.
Yani onu da bahsedelim. Çünkü, e, piyasada baktığımız zaman internette genelde bu veriyi herkes veriyor.
Ee, hı hı.
Ben genelde I P X dört görüyorum.
Evet. Evet. Bunlar altı.
Recon H L'de altı, e, yeni gelen katılan arkadaşlarında da yedi.
Evet.
Bu altı yedi ne ifade ediyor?
E, altı yüksek basınçlı suya dayanıklı olduğunu bahsediyor. Bu nedir?
Hı hı.
Hani, e, bisiklet üstündeyken işte yağmur, çamur, e, yolda giderken Gelen alttan üstten gelen her türlü suya dayanıklı olduğunu gösteriyor. yedide ise bir metre suyun altında otuz dakika kalabilme özelliği oluyor aslında.
Su geçirmeden otuz dakika su geçirmiyor.
Su geçirmeden. Evet.
O zaman şimdi e, bir uygulama yapalım istersen.
Tamam. Bu arada yeni gelen işte alüminyum, karbon birçok modelimiz var.
Yani burada zaten gidonlarda yazıyor mesela otuz bir nokta sekiz. E, dolayısıyla otuz bir nokta sekize uygun olan orta boy kayış.
Evet, bazı gidonların mesela bu kısmı geniş oluyor. Normal burası yine yuvarlak. Buraları e, aero shape diyorlar. Onlar için mesela e, bu eğer olmuyorsa uzunu kullanabilirsiniz rahatça.
Uzun olan kayışı kullanıyoruz.
Şimdi bu şekilde bunu buradan alıyoruz. Şöyle. Şuradan da bu yuvaya, vida yerine şuraya soku-, soktuğumuz zaman
Çevirelim. Olmayanlar için alyanlarımız da var internet sitesinde.
var, evet. <clears throat> sekiz yüzü alıyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi e, yuvası var. Bu ses geldiği zaman oturmuş oluyor. Çıkarmak için de şurada bir dil var arkasında. E, bu dile hafif basarak ışığımızı çıkarıyoruz. Bu arada bunların da ayrı olarak yedek olarak sat-, satıyoruz.
Gerekiyor. Yedekleri var.
Ve H L yüzün de bir şeyini göstereyim. Şöyle, ben çok germiyorum lastiği şu şekilde.
Hı hı.
Bunu geçirdikten sonra bir ters harekette de bunu böyle kilitliyoruz. Ve ürünü böyle alıp yandan, bunda da çıt sesini duyuyoruz.
Bence çok güzel oldu.
Bu şehir için ideal. Bu da ister şehir içinde ister uzun yol bisikletçiler için ideal bir ışık. Söylemek istediğim başka bir şey var mı?
Başka bir şey yok. Çok teşekkür ederim vakit ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda Recon T L serisi, yani Tail Light, kuyruk ışığı dan bahsedeceğiz.
Tamam. Ve aparatlarından bahsedeceğiz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.